Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Age of History videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikide Anadolu Selçuklu serimizin yepyeni bir bölümüyle birlikteyiz dostlar. Ee, şimdi burada en son biz Bizans'ı arkalamıştık Deşti Kıpçak'la olan savaşlarında. Deşti Kıpçak, Kıpçak bize hakaret etmiş. Aynı zamanda Eyyubiler bize hakaret ediyordu. Ee, ekonomimiz ve nüfusumuz yakın sayılır ama Eyyubiler bizden kat kat daha fazla ordu, ordu çıkartacağı çok açık bir şekilde ortada. Yalnız Eyyubiler burada bir devleti mi fethetti? Çünkü bu kadar içimizde değillerdi bu arkadaşlar. Şurada bir sınırları daha vardı. Bilemiyorum şu an neler oldu neler bitti. Abbasilerle bir sınırımız var. Onun dışında Abbasiler eski halife kendileri o co- coğrafya kadar itilmişler. Harzemşahlar var. Onlar da güçlü bir devlet bana göre ama onlarla da ilişkilerimiz çok da iç açıcı değil. Yani son zamanlarda ilişki haritamıza bakacak olursak gerçekten kötü yani. Bir tek Fadıl bizi seviyor kendi coğrafyamızda. Onun dışında bizi seven yok. Büyük ihtimal Bizans'a saldırdığımızdan dolayı, arkaladığımızdan dolayı kimse bize güvenmiyor. Deşti Kıpçak bir savaşta galiba. Macaristan Krallığı'yla savaşta ve kendileri yani umarım Macaristan'ı yenebilirler ya. Bakayım. Ya otuz K kayıpla falan Macar falan zor aga. Yani Macar otuz K kayıpla ben Deşti Kıpçak'ı arkalayamam. Adamların üç milyon nüfusu var. Adamlar çok O P. Aşırı iyi. Hayatta yenemezsin bu adamları. İstanbul filan ellerine aldılar. Baksana adamlara aga. Yani ne kadar para biriktirsek biriktirelim bu adamları yenmek imkansız gibi bir şey. Biz de o yüzden şimdi bu bölüm hemen Eyyubiler Savaşı'mıza geçeceğiz. Mecburen geçeceğiz. Çünkü adamlar aşırı güçlü. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ee, ya, ya Herro veya Merro kardeşim. <laughs> Dostlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Her destek benim için bir motive kaynağı. Ee, son zamanlarda video atma sıklığını arttırdım. Geçenlerde bir ara hatta iki video attım yanılmıyorsam. Ee, oğlum şaka yapıyorsun ya. Kredi alsak. Vallahi bak. Bana bir kredi ver bakayım şöyle. Ya oraya benim bir kere liman yapmam lazım. Kredi. Ya limansız kent mi olur Allah'ını seversin. Abi Atina'da nasıl liman yok ya? Üü, gıcık kaptım bak şimdi. Umarım yeter bu kadar. Liman yapmaya. Ha yetti. İyi bari. Güzel. O zaman şu ordular birleşsin şimdilik. O ordular gelene kadar. Değişik değişik de kayma lütfen sağa sola. Şöyle tüm ordular birleşsin. Ne kadar ordu oluyor? Büyük ihtimal yetmez. Abi kırk iki bin ordu oluyor. Yaklaşık bin de burada var. Ya ben bu savaşa gireceğim. Başka çaremiz yok. Şöyle sekizer bin orduları her sınıra dağıtalım. yedi bin. altı bin. Şuraya üç bin ver. Şuraya dört bin ver. Şuraya dört bin ver. Şuraya da beş bin beş yüz ver. Aynen. Güzel.
Şöyle tüm orduları verdik. Hemen şimdi savaşımıza geçelim. Aga yenilirsek de canımız sağ olsun, ne yapalım ya. Şöyle tüm orduları ver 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 ver. Aynen. Ee, şöyle ilk başta bir ilerleyişimizi gerçekleştirelim. Ee, sınırlarımızda ordu basabilirler. Önemli değil. Bastıkları orduyu geri püskürtmesini biliriz. on iki binlik bir ordumuz da var burada. Aslında İskenderun'dan on iki binlik ordunun bir kısmını çıkartırsak bence daha faydalı olabilir bizim açımızdan. Bak şu an tek toprakta ilerliyoruz. O konudan şansımız var. E, tüm ordular bir bu cepheye gelsin. Bu arada biz de şöyle bir İskenderun'dan bir çıkartma atalım şuraya. E, denize. on binlik ordumuz da buraya doğru gelsin yavaştan. Hadi oğlum yeneriz ya, ben güveniyorum. Evet biraz güçlerimizi kırmaya başladılar. Şuradan bir çıkartma atıp biz onları böyle biraz oyalasak. Ha, aynen. Oo, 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 oo. Barış desek barışırlar mı? Serinin bitmesini istemiyorum ya. Çok erken bir savaş ilanı gerçekleştirdik sanki. Yok. Seri zor. Ya buradan belki ilerleyebiliriz diyeceğim de arkalasak da oradaki sekiz bin orduyu yenmemiz imkansız. Fena da bir eksideyiz açıkçası. Bak burayı alıyoruz şu an. Nasıl olacak bilmiyorum. Onlar bizim adamızı, biz onların adasını alacağız herhalde. Öyle bir şeyler gerçekleşecek gibi. Onların da parası bitti gibime geliyor çünkü benim. Buralarda ordu basamıyorlarsa fazla. Aynen be, bak bak paraları yok, paraları dal. Tüm bak tüm coğrafyalarını alırsak onlar çıkmadan bence biz bu savaşı galibiyet diye sayabiliriz. Ay İskenderun'a girmese iyiydi. Şu ordular devam etsin bakalım. Hadi oğlum. Hadi aslanlar. Bak dört yüzlük bir ordum var. Buradan da arkalayarak gidersek çok başarılı bir galibiyet olur. Borç alsak bir devletten. Şöyle şu şekilde. yetmiş sekiz bin eksideyiz ya. Harzemşahlar ticaret talep et. Aga sen bana altın ver yüz k. Ben de senle sana askeri erişim vereyim. Bence çok güzel bir fikir. Aynı şeyi Deşti Kıpçak'a da yapacağım. Onun kabul etmemesi yönünden. Çünkü böyle veriyorlardı. Bug'lıydı. Aga şöyle şu şekilde yapacağız mecburen. Bu ordular da ileri doğru gelsin. Şöyle bunları da bu o coğrafyadan attılar bu arada bizi. Önemli değil, önemli değil. Para bastılar biraz. Biz onların ana coğrafyasını aldık, ona bakın. Verdi ve ikisi de vermedi. E, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ve tüm ordularımızı ileri doğru sürelim. Ve ben bu se- arkadaşlar şöyle yapacağız. Ee, biraz set army yapacağım. Kusura bakmayın. Ya serinin bitmesini istemiyorum erken vadede. Çok güzel bir seri olacak. Ben bir hata yaptım. Mecburen o hatayı düzeltmek zorundayım. İleride size söz veriyorum. beş yüz bin dukat sileceğim kendimden bir anda. beş yüz bin dukatı bir devlete göndereceğim. En küçük bir devlete. E, mecburen.
Yani yoksa seri çok çabuk sona erecek. Bunu da istemiyorum. beş yüz bin dukat, her on bin asker için beş yüz bin dukat borcumuz olsun. Hatta şurada bir on bin daha basacağız gibi. Direkt yok ettiler oradaki orduyu çünkü. Şu an bir milyon yani borcumuz var, öyle söyleyeyim. bir milyon borç. İyiymiş. Tekrar alıyorlar kaybettikleri toprakları. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle tüm ordularımızı ileri doğru sürelim. Aynen. En azından arkadaki toprakları alalım. Şöyle şu şekilde. Arkadan tekrar geliyoruz. beş yüz ordu şurada, iki yüz ordu burada. üç yüz ordu da burada. Biz savunma çabasındayız. Onlar saldırma çabasında şu anda. Bu hatamızı en kısa zamanda telafi etmek umuduyla şu an saldırıyoruz. bir milyon kadar bankaya bir borcumuz var. Sırf seri devam etsin diye yapıyorum. Orada herhangi bir art niyetim, yani hileyle kazanayım filan çabamız yok.